Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size bir şey anlatacağım. Akide beyanının önemini anlatacağım. Normalde bu tür şeylere girmeyecektim fakat çok fazla ısrar geldi ve tanıştığım kardeşlerin büyük kısmının da akidevi çoğu meseleyi yanlış anladığını. Dolayısıyla bu konuda bir video serisi yapmak doğru olacak. Bir kısım insanlar kendisine selefi deyip İslam'ı tekfirden ibaret zanneden, daha tevhid ve akidenin arasını ayıramayanlar. Bunlar bir yana, diğer tarafta tasavvuf adı altında hiçbir Kur'an'da, sünnette, şer'i kaynakta delili olmayan şeylere batan kardeşler. Bunları toplayıptığımızda halkın da bu tefrikada olduğunu fark ettik. Normalde yaklaşık 10 yıla yakındır ilim işinin içindeyiz. Fakat hiçbir zaman kendimizi gösterelim veya öne çıkalım, şöyle olsun, böyle olsun derdinde olmadık. Lakin gördük ki bu dönemde ilmi ketmetmek çok büyük bir hataymış. Bundan tövbe ettik ve piyasaya girmeye karar verdik. Başta açtığımız bu kanalda YouTube içerisinde ateizm, deizm gibi konuları ele almayı düşünüyorduk. Nitekim öyle de yap ve devamında gelecek inşallah. Fakat şunu da fark et ki akidede büyük hatalar var. Millet meseleyi anlayamıyor. Sadece kendi kafasından bir şey oluşturuyor. Delilleri kendisine göre anlayanlar mı dersiniz? Delilleri anlayamayanlar mı dersiniz? Şerh okumayı bilmeyen mi dersiniz? Kur'an okumayı bilmeyen mi dersiniz? Birçok insan var ve bu insanlar birbirine kafir diyorlar. Adam Kur'an okumayı bilmiyor ya. Kur'an okumayı bilmiyor. <laughs> Bile ona buna kafir diyor. Öbürü kendisine fetva sorulunca oradan buradan kopyala yapıştır yapan bir adamdır. Delili yok, cümlesi yok, konuşamıyor ve kendisine hoca diyor. Bir kısım tasavvufçular vardır. Kur'an'a bakmazlar, hadise bakmazlar. Hocaları yapıyor diye amel ederler. Ne yaptıklarını kendileri de bilmez. Bunlara baktığımız zaman şunu fark et ki bizim buna el atmamız lazım. Artık reddiyelere başlayacağız. Reddiyelerin önemini fark ve bunlar ilmi yoğunluğu olan reddiyeler olacak inşallah. YouTube'da göremeyeceğiniz seviyede olacak. Çünkü buradaki, yani YouTube'daki kardeşlerin gerçekten çok büyük bir bölümünün vasıfsız olduğunu fark. Evet arkadaş, vasıfsız olduğunu fark. Ve buraya bir el atmak gereği duyduk. Akide metinlerimizi yazdıktan sonra ve bunları videolaştırdıktan sonra muhtemelen münazara de gelir. Hepsine de açığı seninle konuda münazara yapılabilir. Şu an Nisa 76'yı çalışıyorum. Yani daha doğrusu çalışıyorum derken notunu çalışıyorum. Notunu çıkartıyorum. Notları bittikten sonra video halinde görecek arkadaşlar. Tüm delilleriyle, kaynaklarıyla inşallah. Yoksa tabii ki elhamdülillah konuları çoktan bitirdik. Fakat böyle video formatında anlatmalık ve karşı tarafa da bir reddiye sunarak çalışma daha önce yapmadık. Dolayısıyla buna hazırlıyoruz kendimizi. Daha sonrasında işte sırasıyla oy vermek veya Maide 44. Maide 44 oyunda bir alakası yoktur ama neyse. Bu tür mevzularda nakilleri yanlış anladıklarını fark. Bu bizi birazcık üzdü. Özellikle Maide'de büyük karar var arkadaşlar. Çoğu kişi anlamamış mevzuyu. Bunların hepsini çözeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.